Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün Shelly ile oynayacağız ve yeni bir bölüm açılmış, onu gireceğiz şimdi. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Let's go. Umarım ilk ölen ben olmam. Hala yükleniyor. Shelly yakın mesafede çok çok güçlü bir karakter. Özellikle o ilk mermilerin çıktığı andan itibaren çok güçlü bir karakter. Bu bölümde umarım işe yarar. Herkes bir arada nasıl olacak? Ben şu Ben şöyle kaçayım. Hop. Hop. <laughs> Oo, çok iyi oldu bu ya. Bütün şey elmasları topladım, canları. Artık neyse bu. 13 tane. Şu andan itibaren ölmem bayağı zorlaşacak. Shelly gerçekten güçlü bir karakter. Hmm. Nereye kaçacaksın aslanım ya buraya. <laughs> Kurtuluşun yok. Ne tarafta acaba? Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok basitti. Shelly bu arada mükemmelmiş. Özellikle toplu alanlarda kısa mesafeli hani oyundaki en güçlü karakter diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.